Bal bozulmayan tek gıdadır. Tarih boyunca serum olarak dahi kullanılmış. Arıcılıkta da çok ileri seviyedeyiz. Hani birinci sırada Amerika, sonra biz geliyoruz. Bir konuda daha iyiyiz. Sahte bal konusunda çok iyiyiz. Birinci sıradayız. <laughs> Kim sordu bu soruyu şimdi orada ya? Ahmet dedi ki, ne kadar ilginç işçilerin cinsiyetini. Bilim bununla çok uğraştı yurt dışında. Biz biliyorduk ama biraz gurur duyuyorum. Neden biliyorduk? Çünkü Müslümanlığımızdan biliyorduk. Temizlikten görevli arılar var. İnşaattan görevli arılar var. Mum örme. Kovanın ısı, klimacı arıcılar dediğimiz ısısını yüksekse düşüren, düşükse de ısıtan arılar var. Nasıl yaptıklarını hala bilmiyoruz. Hani bir tanesi de demiyor ki bana ne lan diyor, ben mi getireceğim balı kardeşim biraz da sen getir. Böyle diyen yok.